Şu kökte sönmüş kökte. Usta oradan yanar gider de. De gördük, başka ormanlarda da gördük ama böyle devasalını ilk defa burada gördük. Yetkililere haber verdik. Şefimiz geldi, ormancılarımız geldi. Müdür beyimiz geldi buraya. Çevre köylerden gelen vatandaşlar var bu karınca yuvasına. Karınca yuvasına böyle ellerini şöyle karıncaların çıktığı yere şey yapıp da görürseniz bak bir sıvı var zaten. Şöyle burnunuza çektiğinizde astım bronşite çok iyi geldiğini söylüyorlar bunlar. Bunlar vatandaşlar.
27 yıllık ormancıyım. Daha doğrusu 30 yılı buldu. Biz de ormanda damga yaparken, orman bakımı yaparken çoğu karınca öbeklerine karşılaşıyorduk ama bunun kadar büyük değildi. Eğer ilk gördüğümüz karınca öbek gibi, ondan biraz küçük ama ilk defa biz buradaki büyüklük kadar biz de görmedik. Burayı zaten geldiğimizde kesimci arkadaşlarımızla beraberdik zaten. Ondan sonra zaten şekilde görüldüğü gibi doğal tabiayı bozmamak kaydıyla etrafını çevirdik. Her şey doğal olsun diye. Zaten çevrimimizde de belli. Gördüğümüz karınca öbeklerinin bir doğal şeyi daha vardır. Karınca öbeklerinin bu deliklerinin ağzına, yani karıncaların içeri yuvalarına gidiş yerlerine elimizi şu şekil vurduğumuz zaman böyle kokladığımız an çok güzel bir koku vardır. İnsanın içini açıyor. Yani ciğerlerini açan bir koku salgılıyor. O kokunun ne asit olarak ne şey yaptığını ben de bilmiyorum.